Ya ne demek ya, Allah Allah. Bizi yinele içinele lafı yok abi.
Değerli hemşerilerim, 31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık. Ve bu seçimlerin galibi Karabük'tür, Karabük'lü hemşerilerimizdir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizler yeni yüzyıl, yeni Karabük vizyonuyla yola çıktık ve inşallah önümüzdeki süreçte 1 Nisan'da devraldığımız bu bayrakları eser ve hizmet siyasetini Karabük'ü şahlandırarak önümüzdeki süreçte Karabük'ü ve ilçelerimizi hak ettiği seviyelere getirmek adına eser ve hizmet anlamında bu çalışmaları tüm Karabük teşkilatlarımızla birlikte ortaya koyacağız. Ben bu vesileyle bugün bizleri yalnız bırakmayan tüm Karabük hemşerilerimize, teşkilatlarımıza her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çıktığımız yolda demiştik ki çifte bayram olsun, hamdolsun Cenab-ı Allah bizleri öncelikle 1 Nisan'da güzel bir zafer ve güzel bir hizmetkar olarak bu şehre layık gördü. Halkımız layık gördü. Şimdi de çok şükür güzel bir mevsimin, iklimin ardından bugün Ramazan bayramına eriştik. İnşallah birinci bayramımızın devamını 5 yıllık süreçte cansiperhane çalışarak sokak sokak, karış karış ilk gün dediğimiz gibi hem imar edeceğiz, inşa edeceğiz hem de sizlerin, hemşehrilerimizin gönlünü ihya edeceğiz dedik. İnşallah hedefimiz budur. Hedefimiz modern, çağdaş ve kalkınmış bir Karabük'tür. Burada birlik halindeyiz halkımızla, vekillerimizle, teşkilatımızla. İnşallah bu mihvale koşacağız. İkincisi de inşallah Ramazan ayında yakalamış olduğumuz huzuru 12 ay hep beraber şehir olarak, ülke olarak, İslam alemi olarak inşallah devam ettirmeyi arzuluyoruz, dua ediyoruz. Bayramda yaşamış olduğumuz birlik, beraberliği, kardeşliği inşallah ömrümüzün sonuna kadar da bu kardeşliği, bu birliği tesis edelim, devam ettirelim istiyoruz.
İnşallah Karabük halkı birlik ve beraberlik içinde bizlere büyük bir güven gösterdi ve Karabük ciddi bir seçimlerde ciddi bir başarı elde etti. Şimdi bize düşen şey bu siyasi başarıyı toplumsal başarıya ve hizmete dönüştürme zamanıdır. İnşallah sizlerin güvenini boşa çıkarmayacağız.
Yine Rabbime bir şükrederek devam ettireceğim. Çünkü şu gün ikinci bayramı yaşıyoruz. 31 Mart tarihinde bir bayram yaşadık. Bu Karabük'ümüz için hiç şüphesiz emin olun Rabbimin inayetiyle çok hayırlı bir 5 yıl yaşatacak bize inşallah. Özkan Başkanımızla beraber burada çok hayırlı ve güzel işler yapmayı Rabbim bize nasip edecek. Buna ilişkin olarak biz de elimizden gelen tüm gayreti, çabayı sarf edeceğiz kıymetli hemşerilerim. Elbette ki bu zaferi biz el birliğiyle yaşadık. Dolayısıyla Karabük'ün önümüzdeki 5 yılına sahip çıkmak anlamıyla bu ekibin haricinde de bize siyasi temayülleri farklı olsa da destek veren, kalben Karabük'ün geleceğine dair umutları olan ve Karabük'ün geleceğini değiştirme çabasıyla, ümidiyle, bu düşüncesiyle bizlere destek veren hemşerilerimiz var. Ben hepsine teşekkür ediyorum. 31 Mart tarihindeki bu bayramı bizlere ve Karabük'e yaşattığı için bu hemşerilerimizin ve ayrıyeten bu ekibe de, bu haziruna da teşekkür ediyorum. İmece usulüyle, el birliğiyle burada bir başarı elde ettik. Bu başarı tüm Karabük'ün başarısıdır. Başarı diyorum ancak aynı zamanda omuzlarımızda çok ciddi bir yük de hissediyoruz. İliklerimize kadar bu aynı zamanda bize bir mesuliyet de yükledi. Bundan sonra daha fazla çalışacağız. Daha fazla motive olarak Karabük'ün sorunlarına eğilerek bunların çözümüne ilişkin neler yapabiliriz? Buna elbette ki kafa yoracağız. Bizim bayramını tebrik ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Allah'a emanet olunuz.